Değerli izleyiciler, Sıla Türkoğlu ve Sıla severler, Kızılcık Şerbeti setinden yeni ve görüntüler geldi. Kızılcık Şerbeti'nin başarılı oyuncusu Sıla Türkoğlu muhteşem bir görüntü paylaştı. Gizemli sevgilisiyle görüntülenen Sıla Türkoğlu sevgilisiyle ilgili neler söyleyecek? Sevgilisiyle ilgili açıklama yapan Sıla'dan özel ve muhteşem paylaşımlar gelmeye devam ediyor. Gelen her yeni haber için bizleri takipte kalın. Hoşça kalın.